Merhaba arkadaşlar. Bugün elimden geldiğince self-curse anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle self-curse nedir? Self-curse kendinize Temporal Chains curse'ünü kendinize atarak üzerinizdeki buff'ların daha uzun süre durmasını sağlamak. Self-curse. Bunun için belirli başlı şeyler lazım bize. Bir kere self-curse ligin başında oynanabilecek bir build değil. Çünkü Headhunter ihtiyacımız var. Self-curse'ü daha verimli oynayabilmek için Headhunter ihtiyacımız var. Headhunter'a sahip olduktan sonrasında ise Self-Curse'de çok rahat, çok keyifli map'ler dönebilirsiniz. <clears throat> Öncelikle bize lazım olan şeyler: bir tane Shackles of Wretched, bir tane Kaom's Root, bunlar kesin olarak lazım. Bir tane Solicitous Vigil, bir de Headhunter. Bu dördü olduktan sonra diğerleri için birazcık daha zamanla toparlayabileceğiniz şeyler ya da onlar olmasa bile olabilecek şeyler yani bunlar. <clears throat> Olay Shackles of Wretched'ın üzerinde Curse'ü size tekrar geri yansıtıyor. Bunun için bunun içerisine Curse on Hit setup'ı kurmamız lazım. Temporal Chains kullanıyoruz zaten. 21-20 Temporal Chains'im var. Onu bir takıyorum. Curse on Hit'im var. Curse on Hit için level'ı önemli değil ama quality'si önemli arkadaşlar. Quality'si yüksek olduğu zaman Curse efekti yükselmiş oluyor. O yüzden quality'si önemli bizim için. Quality'sinde 23 quality olanı bizim için daha önemli. Bir de Herald of Thunder. Bu sadece Curse'ü atabilmek için, yani daha kolay bir şekilde atabilmek için Curse'ü. Çünkü Herald of Ice'la yaptığınız zaman Herald of Ice monster patlatmadan yanındaki de Curse yansıtmıyor. O yüzden Herald of Thunder kullanıyoruz. Tabi burada bir boşluk var. Ben hani gene yakınlarında monster olmadığı zaman bile Curse alabilmek için Herald of Ice'ı da yanına koyuyorum. Herald of Ice, Herald of Thunder şeklinde kullanıyorum ben. <clears throat> Bu lig içerisinde gelmiş olan yenilikleri biliyorsunuz. Cluster Jewel'lar. Evet, biraz geç oldu benim bunu böyle videoyu çekmem ama en azından bundan sonraki şeyler için de Cluster Jewel olmasa bile gene aynı bu şekilde kullanabilirsiniz yani. Kendimize curse atıyoruz. Yavaşlamış oluyoruz. Bu yavaşlatmayı birazcık daha dengeleyebilmemiz için bir kere Kaom's Root'a ihtiyacımız var. Çünkü Unwavering Stance denilen bir olay var. Biliyorsunuz Unwavering Stance'i. Üzerinizdeki action modifier'ları base olarak sabit kalıyor. Yani attack speed'iniz, cast speed'iniz, movement speed'iniz sabit olarak kalıyor yani. Neyse o olarak kalıyor.
Daha da düşmüyor yani. <clears throat> Calm Suit bunu sağlıyor. Üzerinde enchantlı olanını bulabilirseniz güzel olmuş olur. %10 increased movement speed olanını bulabilirseniz güzel olmuş olur. Olmazsa da çok problem değil. Amacımız curse efektleri arttırmak demiştik. Curse effect ve action durability'sini arttırdığımız zaman, action duration'ını arttırdığımız zaman daha verimli olmuş oluyor tabii ki de bu. Bunun için Solstice Vigil kullanıyoruz. Solstice Vigil %25 action yani skill duration'ını arttırmış oluyor. Bunun içerisinde Temporal Chains'in kendi efekti de dahil bu arada. Yani üzerinizde durduğu süre de dahil bunun içerisine. <clears throat> Headhunter kullanıyoruz. Headhunter'ın üzerinde almış olduğunuz buff'ların daha uzun süre kalmasını sağlamış olacak zaten. Temporal Chains'in esas olayı o. Self Curse'ın esas olayı o. Olabildiğince Increased Curse Effect alacağız. Kafalımın üzerinde %30 Increased Temporal Chains Curse Effect var. Bir de biliyorsunuz Devoto hızlı koşmak için attack speed yüksek, güzel bir helmet. Bunun yanında da bu ligde gelmiş olan Cluster Jewel'larla beraber güzel bir Curse Effect yaratabiliyorsunuz. Benim Curse Effect'im %99'a falan çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Yapacağımız şeyi şöyle göstereyim. Base olarak <clears throat> buradaki herhangi bir large cluster çok önemli değil. O artık sizin build'inize göre değişir. Bu build illa Ice Shot'la ya da Blade Vortex'le oynamak zorunda değilsiniz. Cyclone'la oynayabilirsiniz. Başka clear'i güzel olan başka bir build'le oynayabilirsiniz. 6 pasifli olanlardan Curse Effect arttıran Cluster Jewel'lardan kullanıyoruz. 6 pasif oluyor ki çünkü küçük pasifler de bize ekstradan Curse Effect veriyor biliyorsunuz. Buradan bakıyorum şimdi. Bunların hepsini seçiyorum bir kere zaten yani şu anda. Hepsinde Curse Effect'ler var. %5 Increased Curse Effect. Dark Discourse bu çok güzel bir Curse Effect. %10 veriyor ve aslında bu daha öncesinden bug vardı bunun üzerinde. Hinder veriyordu size, yani sizi slowlattırıyordu. Ama artık onu düzelttiler. Fixlediler onu yani. Bu yaklaşık 3 hafta önce falan fixlendi yanlış hatırlamıyorsam. Onun haricinde olanlar çok fazla önemli değil. Bir ufak detayı daha var. Mesela burada benimkinin üzerinde ekstradan Increased Effect of Small Notes denilen bir şey var normalde. Ben small pasif. Bende Increased Effect yok. Increased Effect olanları bulursanız daha iyi olmuş. Mesela bu %5, %25 Increased Effect olduğu zaman atıyorum %6 olacak yani. Hani daha fazla Curse Effect almış olacaksınız. Bu yüzden onu kullanabilirsiniz isterseniz. Conqueror's Potency kullanıyoruz. Bunun üzerinde de %4 Increased Curse Effect var.
Bunu da önce apply diyelim tabii ki de. Ondan sonra bunu da takıyorum yerine. <clears throat> Diğerlerinden de aynı şekilde onları takıyorum. Bir tane burada ekstra bir şey var. Victim Marker denilen bir şey var burada. Victim Marker curse'lerinizin effect duration'ını arttırmış oluyor. Yani süreyi uzatmış oluyor arkadaşlar. Süreyi uzatırsanız eğer Anoint'le almış olacağınız Hexmaster yerine, buradaki Hexmaster yerine Skittering Runes alabilirsiniz. Buradan Skittering Runes'u alabilirsiniz. O yüzden benim tavsiyem buradan Victim Marker almanız ve Skittering Runes almanız. Daha sonrasında Anoint'le Skittering Runes almanız. Aynen böyle devam ediyorum. Ben Elusive, bir tane Elusive veren bir tane Small Jewel kullanıyorum. Elusive Movement Speed'imiz artsın diye. Ben oynamış olduğum build'de Ice Shot'ta normalde biliyorsunuz buraya Fine Ice Fall, Fine Eye, Lioneye's Fall takıp, Fine Eye değil Lioneye's Fall takıp buradan Claw node'larını alıyoruz normalde. Bu Claw node'larını almaktan vazgeçtim ve buraya bir tane daha Large Cluster Jewel taktım. Aynı şekilde buradan devam ediyorum. Seçimlerimin hepsini yapıyorum. Bir point'im kalmış. Bir yerden bir point. Onu da şuraya verebilirim. Çok sıkıntı değil. Üzerine herhangi bir jewel, nasıl build'inize uygun olan jewel hangisi onu kullanabilirsiniz. Şimdi Headhunter lazım dedik. Headhunter olmazsa aslında Inspired Learning de yapabilirsiniz ama Inspired Learning'de biraz güçsüz kalabilirsiniz. Yani benim MF oynadığıma bakmayın. Yani yarı MF oynuyorum. Yarı MF. Yarı MF bile sayılmaz aslında. Totalde Frozen Monster'la beraber kestiğim zaman %45 quantity'm olmuş oluyor. Çok büyük bir Magic Find değil yani aslında. İkinci bir tane daha Inspired Learning takabilirsiniz isterseniz. Normalde Self-Curse build'lerinde iki Inspired Learning artı Headhunter'la beraber oynanıyor. Ben buraya Leap takmayı tercih ettim. Node'ları alıp geri kalan pointlerimle de Curse efektlere yürüdüm. Headhunter'ımı takıyorum. <clears throat> Solstice Vigil'ın üzerinde görmüş olduğunuz gibi Skittering Runes var. Skittering Runes da aynı şekilde bize Curse Effect vermiş olacak. Aynı şekilde eldivenimi de taktım. Curse Effect Modifiers, %99 Curse Effect Modifiers'ım var. Bunu daha yükseltebilirsiniz. İsterseniz build'inize göre mesela Blade Vortex oynuyorsanız şuradan Hexmaster'a gitmeniz sizin için daha kolay olmuş olur. Hexmaster Curse Effect verebiliyorsunuz. Buradan Curse Effect'leri de alabilirsiniz isterseniz yani. 5 buradan alabilirsiniz. 5 buradan alabilirsiniz. Buradan Skill Effect Duration alabilirsiniz. Aslında ben de gidebilirim oradan. Şöyle şuradan gidebilirim ama gerek yok yani oradaki point'e gitmeme. Oradaki point'e gidinceye kadar dedim ki yani bir tane daha Large Cluster Jewel takayım. Daha fazla Curse Effect alayım ve Skittering Runes'a geçmiş olayım yani. Hexmaster almayayım. Hexmaster Duration'ı arttırmış oluyor. Duration bizim için önemli çünkü normal duration arttırmazsanız 6 saniye gibi bir süresi var bunun. 6 saniye değil de bu duration'ı yükselttiğiniz zaman daha rahat etmiş oluyorsunuz.
Bir tane map yapalım. Beyond, yani aslında bu mapler içerisinde rare monsterların daha fazla olmuş olduğu mapleri yapmak sizin için çok çok daha kolay olmuş oluyor. Bir tane yapalım. <clears throat> Amacımız üzerimizdeki hem flaskların hem üzerimizdeki buff efektlerin daha uzun süre kalmasını sağlamak. Görüyorsunuz, burada zaten self curse doğrudan etki ediyor. Self curse şu anda şöyle etki ediyor. Herald of Thunder'ın fark ettiyseniz monsterları vuruyor. Onlar da bana self curse sağlıyorlar şu anda. Herald of Thunder'ın vurdukça self curse sağlıyorlar. Aynayı açalım.
My mana is low.
Yani ilk birkaç monster kesese kadar birazcık problem yaşıyor olabilirsiniz belki bu build'inizde. Ama genellikle yaşamazsınız yani, öyle söyleyeyim. Bir problem yaşamazsınız genellikle. Şu an 6, 7, 8 tane rare modum var. Bu rare mod map'in güzelliğine göre değişebilir. Yani ben 170'e kadar falan gördüm yani rare mod. Burial Chamber map'inden bahsediyorum. Sextantlarınız tabii ki de içerideki monster sayısı da çok önemli. Ve flask'ımı basıyorum ve neredeyse yarım map'i o şekilde gezebiliyorum yani. Hala flask'larım devam ediyor. <clears throat> 23 modum var şu an üzerimde. 24. Ve zaten hani çok kuvvetli olmaya başlıyorsunuz bir yerden sonra. 1.3 milyon DPS'im var şu an. Normalde resistlerim düşük ama resistlerimin hepsi cap. Movement speed'iniz zaten hızlanıyor. Almış olduğunuz modlardan dolayı. Evet, şu an 39 modum var ve çok rahat bir şekilde hani map'i dönebiliyorum. XP alabiliyorum rahat rahat. Hani birazcık daha safe oynarsanız, daha yüksek canlı, resistleri başta daha yüksek olan karakterler oynarsanız daha rahat etmiş olursunuz. Yani çok rahat bir şekilde map'i hızlı bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Clear'inizde sıkıntı olmuyor. Bunu dediğim gibi Blade Vortex'te daha çok oynuyorlar. Ben Ice Shot'la oynamayı tercih ettim. Clear daha güzel geliyor bana. <clears throat> Curse Effect, Self Curse genel olarak bu şekilde, basit olarak. Atlamış olduğum şeyler olabilir. İlk anlatım videomu çekiyorum. Umarım işinize yarar.
Daha sonrasında yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Kalın sağlıcakla diyeyim. Görüşmek üzere.